İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar yirmi sekiz Mart iki bin yirmi dört tarihinde saat on sekiz on sekizde seans kapanır kapanmaz Gıpta Ofis Kırtasiye ve Promosyon Ürünleri İmalat Sanayi A Ş'den yeni iş ilişkisi hakkında arkadaşlar bir haberimiz geldi. Zaten özet bilgide yeni iş ilişkisi olarak karşımızda duruyor. Peki baktığımızda ne görüyor arkadaşlar? Şimdi e, yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetinin etkisi olumlu olması beklenmektedir arkadaşlar. İş ilişkisinin başlama tarihi de yirmi sekiz Mart iki bin yirmi dört bugün itibariyle karşımızda. Şirketimiz ile çeşitli yurt içi yerleşik firma arasında kırtasiye malzemeleri üretim ve tedarikleri konusunda toplamda K D V hariç üç yüz kırk dört milyon dört yüz doksan üç bin yedi yüz otuz dört T L arkadaşlar tutarına sipariş anlaşması sağlanmış olup siparişe konu ürünlerimizin teslimatlarının iki bin yirmi dört yılı ikinci ve üçüncü dönem içerisinde yapılması planlanmaktadır diyor. Kamuoyu yatırımcıların bilgisine sunarız arkadaşlar. Zaten bugün baktığımız zaman hisse yüzde altı virgül altmış artıda çıktı arkadaşlar. iki bin yirmi üçe dokuz arkadaşlar bilançosundaki satışlar sekiz yüz doksan dokuz milyon olduğunu düşünürsek arkadaşlar o satışın neredeyse üçte birinden fazla gibi gözüküyor. Ciddi bir rakam aslında, yani neredeyse arkadaşlar üçte bir kadar olması gayet de güzel. Hayırlısı olsun bakalım. Bakalım önümüzdeki günlerde neler göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.